Katil İsrail'in yaptığı zulümler artık sabrımızı taşırdı. Biz de bugün kardeşlerimizle, Sivaslı hemşerilerimizle buna tepki olarak İstasyon Caddesi'nde insanlarımızı bilgilendirmek ve harekete geçirmek için arkadaşlarımızla beraber tepkimizi gösteriyoruz. Bizim şu anki yaptığımız aslında en basit olay. Sadece yürüyoruz ve slogan atıyoruz. Ama tabii ki daha fazlasını Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Ama bütün dünya devletlerinin de onun arkasında olması lazım. Artık Siyonizmin sonu gelmeli. Artık çocukların katledilmesi durdurulmalı. Bütün hemşerilerimizi de bu konuda bilinçli olmaya davet ediyorum. Çocukların öldürüldüğü yerde sessizlik olmaz.
İsrail tarihin görüp görebileceği en büyük soykırımı işlemektedir. Biz de Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan bu zulme dur diyoruz. Tüm dünya mazlumlarına yapılan zulümlere dur diyoruz. Biz Orta Doğu'da da Filistin'de de barışın hakim olduğu bir dünya görmek istiyoruz. Ve bunun için de sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye içinde ve inşallah mazlum coğrafyalarda barış içinde çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bugün de burada İsrail'i tarihin gördüğü en büyük zulmü yaptığı için kınıyoruz. Bunun için bugün burada toplanmış bulunuyoruz.